Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şaşılık ameliyatı oldum adlı videoya gelen yorumlara cevap videosu çekeceğim. Çok o video ile ilgili 25 tane soru geldi. Hepsini yanıtladım ama size de cevap vereyim istedim. Şimdi zaten buraya koyacağım o videoları, o yorumları. Keseceğim zaten. Evet. Dediğim gibi o videoya gelen yorumların cevap videosu. Şarjdan bakıyorum hatta şu an. Arkadaşlar, yabancı bir kanal ama Türk kanalı, bilgilendirme için teşekkürler demiş. Ben de teşekkür ederim kardeşim. Başka bir arkadaşımız demiş ki <clears throat> yani bu böyle videoların izlendiğini ve böyle şeylerin olduğunu bilmiyorum ben. İyi ki yapmışım. Bir arkadaşımız demiş ki abi merhaba, kaza geçirdim ve gözüm kazadan sonra kaydı. Ameliyat oldum. Geçen hafta kazadan beri çift görüyorum. Ameliyattan sonra sen de çift görme oldu mu? <clears throat> Şimdi bunun çok detaylı bir şekilde anlatayım. Arkadaşlar, ameliyattan sonra bende çift görme oldu. Gerçekten de oldu yani, bu şaka, bunun şakası olmaz. Belirli bir süre sonra çift görmeye başladım. Neden olduğunu bilmiyorum. Doktoruma da sormayı unuttum. Ayın ikisinde gittim muayeneye. Yani bu neden olduğunu bilmiyorum. Belki ameliyattan kaynaklıdır. Bunu hiç bilmiyorum. Evet, diğer üçüncü sorumuzda devam edelim. Abi ben 18 yaşındayım. Sonradan oldu kayma, tedavi olsam geçer mi? Yani bununla ilgili geçer. Kayma ya çocukluktan gelen bir şeydir ya da sonradan olan bir şeydir. Ben de küçüklükten oldu. Ben küçüklükten beri dediğim gibi daha önceki videoda da söylediğim gibi onu da şuradaki i butonuna tıklayarak gidebilirsiniz. Oldu yani, kayma olur. Başka Abi ben kız kardeşimle yazıyorum. Ben kayma diye gittim. Astigmat gözlüğü verdi ve kayman ne olacak dedim. Estetik ameliyat olursun dedi. İlk defa diyorum 2 ay önce ki bu yorumu. Şimdi biraz sonra bunu cevap veririm. Eğer gerçekten de göz kayması varsa bu estetikle düzelmez. Buna şaşılık ameliyatı gerekiyor. Estetik başka şeyler yapılıyor. Göz önemli bir organımız. Yani onun için hiç gerek yok estetiğe diye düşünüyorum ama gene göz doktoruna gidip sorabilirsin kardeşim. Merhabalar, acaba ameliyat ne kadar tuttu? Şunu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben çalışmadım. Bundan 7 ay önce kadar çalışmadım. Ocağın 20'sinde ameliyat oldum zaten. Ve ameliyat parasını SSK karşıladı. Ben o zaman çalışmıyordum ama sigortam devam ediyordu. Yani 3 ay devlet baktığı için sigortam devam ediyordu. Bununla ilgili de 1600 TL mi ne bana zaten bildirisi geldi, mesajı geldi. 1600 TL öyle bir küsuratta ödeme yapılmış benim adıma. Evet. Diğer sorumuzla devam edelim. Abi ben bir tane kardeşimiz yazmış. 10 saat önce ben de ona 10 saat önce saat 3'te kalktığım için uyku tutmuyor. Bazen öyle kalkıyorum. Tahir Cal diye arkadaşımız abi numaranı verir misin? Adem ya da numaranı gönderir misin? Kardeşim detaylı bir şekilde sormak istiyorum. Ben de ona bu mümkün değil tabii. Numaramı vermem. Ama Instagram adresimi verdim. Buna. Instagram'dan bana bu videoyu izliyorsun, ulaşırsın ve detaylı bilgileri aktarırım. Tabii ben bu arada doktor değilim ama. Evet, son yorum arkadaşlar. Merhaba Adem Bey. Bir kardeşimiz yazıyor. Merhaba Adem Bey. Bende de doğuştan şaşılık vardı. Var. 21 yaşındayım. Küçükken gözlük takıyordum. Sonra bıraktım. Bu yıl doktora çevremdekileri gözün kayıyor demesi üzerine gittim. Ameliyatlık olduğunu söyledi. 6 ay gözlük takmam istendi. Hipermetrop 25 25'e 75. Benim de derecelerim şu anda düştü. Göz derecem düştü. 75'e 25 bundan biraz daha fazlaydı.
Şeyini bulamam. Çünkü attım kağıtları. Derece fakat gözlük takmadım daha da gözümün kaydığını hissediyorum. Gözlük takmadığımdan eksiklerini hissediyorum. Benim gözüm ara sıra kayıyor. Ameliyat olmaktan korkurum, açıklasana demiş. Ben de bunu burada o mesajı söyleyeyim. Merhaba kardeşim dedim. Ameliyat olduktan ilk bir hafta sonra gözünüz şişiyor normal. Çünkü bayağı bir uğraşıyorlar. Yani ameliyat olduktan sonra gözüm bir hafta şişiyor. Ve ameliyatta korkacak bir şey yok. Zaten genel anesteziyle yapılır bu ameliyatı. Beni de zaten genel anesteziyle yaptılar. Yani böyle şeyleri abartmayın arkadaşlar. Eğer şaşılık varsa, doktor gözlük tak diyorsa takın. Ama şaşılık geçmiyorsa ameliyat olun. Yani bunların kaçışı yok. Ben 20 sene bekledim bu ameliyat için. Hatta 23 sene, 24 sene bekledim ama oldum. Bitti. Adem merhaba kardeşim. Öncelikle geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Gözlerinden istemsiz titreme var mıydı? Çünkü benim gözümde 24 saat istemsiz bir şekilde titreme var ve bu göz kaymasından sonra meydana geldi. Ben dedim ya gözümden titreme varmış. Ben demiştim o videoda. Meydana geldi ve bilmiyorum diye videoda dinledim. Çünkü aynı şeyler bende de mevcut. Gata'da o gittiğin doktorun ismini verir misin? Kardeşim bunu şöyle cevaplayayım. Bende titreme sonradan mı oldu veya ondan önce mi vardı hiç bilmiyorum. Ama bunu Polatlı'daki doktor söyledi bana. Gözünde titreme olduğu, şu gözünde titreme olduğunu ve hiçbir şekilde diğer doktorlar söylemedi. Göz yazdı gönderdi. Değil mi baba? Babam ona <laughs> sanladı. Yani bu durum Gata'da tabii o doktorun ismini veririm. Ama burada değil. Instagram'dan bana ulaşırsan bu soruların cevaplarını sana iletirim kardeşim. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu videoyu iyi ki yapmışım. Çünkü o kadar kişi yazıyor ki yani biraz iyi oldu video. Daha önceki videoyu yapmam.
Yani diyecek pek başka bir şeyim yok arkadaşlar. Herkes tekrardan geçmiyorsun göz ameliyatı olanlar ve gözünde şaşılık kayma olanlar. Dediğim gibi o arkadaşımız bana ulaşırsa ben Instagram üzerinden ona gerekli cevapları veririm, yönlendiririm. Ama o doktorun şöyle bir şeyi var. MHRS'den ona çünkü ameliyat doktoru olduğu için salı ve perşembe günleri çalışıyor poliklinikte. Geri kalan ameliyatta. Yani bu yüzden ben de randevu alırken bilmiyordum. Ona göre aldım. Daha sonradan öğrendim tabii. Yani evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.